Kiğılı'nın sunduğu Tatava başlıyor.
Fatih Hoca ile devam edelim. Fatih Terim'in maç sonu açıklaması enteresan bir açıklamaydı aslında. Yani çok e, Saracchi'nin kırmızı kart görmesi gerektiğini söylüyordu hoca. Penaltı pozisyonu içinde gri diyor. Hani
Gri değil, net penaltı bir. İki, Serkan Çınar'ın hakemliği penaltı verdiği için bitmedi.
Samudio'ya kırmızı kart.
Samudio'ya kırmızı kart verdiği için bitti. Samudio da V A R çağırmadığı halde gittiği için verdi.
Top oyunun dışındayken.
Maçı, maçı Rize Sporlu oyuncuları eksiltti. Oyuncuyu yanlış kararla eksilttiği için ver gitti. Serkan Çınar o maçta V A R'la çok ciddi tartışmalar yaşadığı için gitti. Serkan Çınar aslında hakem değil de başka bir şey olduğu için gitti. Hocam, Bülent Yıldırım ekranlarda bak, Serkan Çınar nerede? Hiç hiç öyle Serkan Çınar, Merkan Çınar filan işlerine girmeseydi Fatih Hoca iyiydi yani.
Oradaki belki son tartışılan karar Onyekuru'nun penaltısıydı. Oraya gelene kadar daha tartışmalı kararlar vardı.
Yani beş dakika uzatma, altı dakika uzatma verip doksan yedide goller falan, on dakika uzatmalar bilmem neler.
Bize Galatasaray maçında.
Kırmızı kart Emre Akbaba'nın şeyi.
Evet, bu tip şeyler yani. Serkan Çınar'ı hiç savunmayın. Olmaz yani. Merhaba Uğur'cum.
Uğur da geldi, hoş geldin.
Uğur Karakullukçu.
Güzel oyun sırası.
Uğur.
Önüne gelemiyorum. Yeşil tişörtüm var da. Ee, Serdar abi sever diye.
Bana aldın mı tişörtümü? Benim, benim tişörtümü aldın mı?
Slytherin giymiş Uğur.
Benim tişörtümü aldın mı?
Ee, aldım abi biliyorsun. Bir beden daha atmıştın, o yüzden geri vermek zorunda kaldım.
Evet. Değiştirdin mi? Değiştirdin mi? Gelmemiş mi?
<laughs> Yokmuş abi o zaman.
O beden yok muymuş?
Yok abi. Yani şu orada yoktu.
Ha.
Ee, ama şey yapacağım.
Dolayısıyla alamadım diyorsun.
Gittiğim zaman alacağım.
Sonuç ne diyorsun?
Nereye gittin?
<laughs> Serdar abi sonuç ne diyor?
Yani sonuç olarak benim tişörtüm yok değil mi şu an?
Yok abi, senin tişörtün yok.
Tamam, anladım.
Yani aldım aslında, geri verdim.
Salazar Sili Salazar Slytherin'in askerleriyiz ya.
Olmadı.
Salazar Slytherin.
<laughs> Slytherin tişörtü güzelmiş.
Hepinizi keseceğim.
Slytherin, evet, Salazar, <laughs> Salazar Slytherin'in askerleriyiz.
<laughs>
Devam et abi.
Geçtik. Radamel Falcao gösterdiği performansla e, Kolombiya milli takımı aday kadrosuna davet edildi. Hak ediyordu. Ciddi hak ediyordu yani.
Çok, çok, çok iyi oynuyor, çok iyi oynuyor. Ben çok beğendim.
Sen burada anlattın abi sonra Ronaldo hakikaten
Çok müthiş iyi oynadı. Bu son maçta çok beğendim adamı. Santrfor olarak çok beğendim. E zaten bu zamana kadar alınmaması normal yani, sakattı.
tabii.
Çok formda değildi. Yani doğal yani. Yok muymuş orada Kolombiya'da şey diyen, gençler oynasın diyen?
Şimdi forma da girmeye başladı. <laughs> Gençler oynuyoruz. Kaç yaşında değil mi Falcao oynuyor?
otuz beşe geldi artık oynamasın falan diyen yok muymuş?
<laughs> Serdar abi takılmış ona biraz genç konusunda.
Tabii abi ya, genç genç nedir abi? Bu takıntılardan kurtulmamız lazım.
Burada şimdi bir örnek vereceğim ama bu genç yanlış yaşlı genç oyuncu örneği vereceğim.
Hayırlı olsun Falcao güzel. Ver örnek.
Obradovic buna benzer bir şey söylemişti. Türk yerli oyuncu üstünden yapmıştı ya da genç oyuncu üstünden de dahil etti. İyi veya kötü var dedi yani bunların hiçbiri, hepsi ikinci planda dedi yani.
Çok tabii canım yani. Aynen öyle. Koç koç bilir bu işleri canım yani Obradovic.
İyi oyuncu olduğu zaman her yerde oynar demişti koç.
Bunu söyleyecektir. Falcao'ya da başarılar diliyoruz.
Yani belli ki Galatasaray'ı sırtlayacak önümüzdeki haftalarda en ciddi aday.
Abi zaten iyi, iyi futbolcu adam yani. Ona bir itirazımız yoktu. Çok büyük golcü olduğuna da bir itirazımız yoktu. İyi oynamıyordu.
Saha içine kopu kopuktu.
Ama, ama santrafor olarak muhteşem oynamış yani. Muhteşem oynadı.
Aynen. Caner
İlk defa bu kadar iyi santrafor olduğunu, santraforluk yaptığını görüyorum yani. Gel.
o oyunu oynadı. Aynen öyle.
Evet.
Geçtik. Devam ediyoruz. Şimdi Suat Kaya, Galatasaray'ın efsane orta sahası. Demişler ki Suat Hoca'ya Lemina iki kişilik oynuyor diyebilir miyiz? Suat Hoca'nın cevabı da sadece ben iki kişilik oynarım.
Baba ya. Suat Kaya tam bir ön libero ustasıdır.
on numaradan evşirme değil mi?
Türkiye'de on numaranın devşirilen iki tane ön libero vardır. Biri Suat Kaya, diğeri Ayhan Akman'dır. Ayhan Akman da iyi bir ön liberoydu, iyi bir altı numaraydı ama Suat Kaya gerçek bir tek o ön libero ustasıdır yani. Gerçek. Gerçek bir ustadır. Yani Suat olmasaydı omurgası olmazdı Galatasaray'ın. O şampiyon kadronun en önemli oyuncusudur Suat.
O
Çünkü onun yanına Emre'yi koyarsın, onun yanına Ergün'ü koyarsın, onun yanına Ümit'i koyarsın, Okan'ı koyarsın.
Okan'ı,
Kız zaman zaman ne bileyim işte Ahmet var, Ahmet Yıldırım'ı koyarsın.
Yıldırım.
Kimi istersen koyarsın ama Suat'ın yedeği pek yok gibiydi.
Değil mi? Onun alternatifi çok zordu. Ama boy da kısa yani o tek ön libero aslında uzun boylu oyuncular tercih edilir.
Evet ama ama müthiş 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 iyi bir oyuncuydu. Çok başarılı bir oyuncuydu ve iki kişilikte oynardı.
<laughs> Dediği doğru yani Suat Hoca'nın.
Ben de çok beğenirdim ve şeydi. Saygı duyulan da bir oyuncuydu yani Suat.
E, Jüblesi de çok zaten efsanevi olmuştu e, Ali Sami Yen'de.
Beşiktaş'ta oyuncuyu tanıyamadım. O Ayhan mı?
Ayhan Ayhan. Ayhan Akman.
Ayhan'ın Beşiktaş'ta oynadığı dönemler.
Ayhan Akman. Evet.
Fotoğrafa bak ya.
<laughs> Ayhan Akman'la Suat Kaya.
Beşiktaş işte Ayhan'da şey dönemi, Toşak dönemi demek ki. Ee, Ben santrafor istedim, beş yüz bin euromuz verdiler. on milyon buna, buna on milyon dolar verdiler. <laughs> Ya Toşak büyük adamdı ya. Buna on milyon dolar verdiler diye bunu gösteriyor.
<laughs> O Rahim.
<laughs> Kendi futbolcular buna, ha buna on milyon dolar verdiler diye.
O Rahim geliyor aklıma bir Toşak deyince.
İşte benim geri dörtlü.
<laughs> Geri dörtlü olayı hakikaten.
<laughs> Rahim Alpay Recep diye sayıyordu <laughs> inekleri. <laughs>
John Benjamin çok renkli bir kişilikti.
Komik adamdı ya. Komik çok, evet.
Devam ediyoruz. Fenerbahçe Denizlispor karşısında iki iki berabere kaldı. Yani zaten havlu atmıştı ama iyice artık bütün bu kopuş hikayesi.
Ne oldu Me- Mehmet Ekici çıkarken ıslıklandı. Yani ne oldu Mehmet Ekici ya, özür dileriz seni Alper yüzünden seni kadroya alamadık diyordunuz, bilmem ne diyordunuz. Fenerbahçe toptan bir çöküş içinde. Tribünlerinden sosyal medyasına kadar toptan bir geriye gidiş var. Ee, bunun acilen düzelmesi lazım. Bunu düzeltecek bir liderliğe ihtiyacı var. Yani tribünleri de çekirdek çitleyiciler doldurmuş durumda. Hakemler gelip burada Fener'i tokatlayıp gidiyorlar. Ee, yani psikolojik olarak çökmüş bir takım var. Çok konuşulacak şeyler var. En başta yönetimin düzelmesi lazım. Buna bir liderlik edecek bir lider lazım. O lider yok.
Ne kulüp?
Futbolcuların da çoğunun gitmesi lazım yani. Mehmet Ekici'nin mesela seneye sözleşmesi bitiyor mu, devam ediyor mu bilmiyorum.
Kadro erozyonu mu? Bakmak lazım hani Evren abiye soralım. Mehmet Ekici'nin sözleşmesi bu sezon bitiyor mu?
Mesela bitiyorsa gitmez. Bitiyorsa vedalaşmak lazım.
Mehmet Ekici.
Tolga Yaslan'ı ne yapıp Tolga Yaslan'ı ne yapıp edip göndermek lazım.
O bitmiyor.
İşte yani bu tip birkaç oyuncudan, yani oyuncu fazlalığından kurtulması lazım. Seyirci tribünü yeniden eski Hale getirmek lazım. Kale arkası tribünlerinde koltukları kaldırıp daha ucuz fiyatla satıp
Mehmet Ekici Haziran'da bitiyor.
Bitiyormuş, yenilememek.
o zaman bay bay yapınız işte. Ona da bay bay yapınız. Ya bugün ikisini bıraksan bak, sokağa bıraksan almazlar biliyor musun? Üste para vereyim dersen ne Galatasaray alır, ne Trabzon alır, ne Beşiktaş alır.
Ligde bir takım belki hani alırsa.
Ya ligde alırlar ama yani büyük takımların hiçbiri almaz. Başakşehir de almaz.
Başakşehir niye alsın abi zaten?
Ekici'yi de Tolga'yı da. O zaman Sivas alır mı emin değilim. Tolga'yı kesin almaz da Ekici'yi belki alır.
Belki, belki.
Şimdi o zaman abi sende niye duruyor ki?
Sen oynatıyorsun bir de.
Evet yani olmaması lazım. Dolayısıyla hani burada da Ekici fotoğrafı vardı yani.
Yani
Bütün şeyi de ona yıkmayayım yani.
e tabii yok hani yoksa
Bütün şeyi de ona yıkmayayım da hani genel olarak kötü bir kadro planlama. Yani çok uzun konuşmak lazım.
<laughs>
Halim yok. Konuşacak halim. <laughs> Halim yok.
enerjin tükendi değil mi konuşurken?
Vallahi Fener içimi şey yaptı böyle.
Alt.
<laughs> İç, içim bayıldı. Tatlı şekerim düştü. Tatlı tatlı bir şey getirin. <laughs> Bak bir getirdiler bunu koydular başıma ya.
Alt. Üstüne de altı maçtır galip gelemeyen Fenerbahçe grafiği.
Vallahi şekerim düştü. Su içeyim biraz.
Trabzonspor mağlubiyet, Alanya beraberlik, Ankaragücü mağlubiyet, Galatasaray mağlubiyet, Antalya beraberlik, Denizli beraberlik. Burada
İşte bu toptan bir psikolojik çöküş yani. Bu normalde böyle olmaz.
son iki maçı kazandığın anda kırk dört yapıyorsun.
O olmaz olmaz.
Yani yine işin bir türlü içinde kalıyorsun.
İşte kazanamazsın. İşte o psikolojik yani bir kere geldi mi külli yedirler falan. Getir kardeşim benim. Vallahi bu Kiğılı'nın tatlısı. Yeminle Fener'i gördüm başım ağrıdı ya. Şuradan şunu bir yiyeyim de. Değiştir değiştir hadi.
Geçtik. <laughs> Serdar abi tatlıyı yer.
Abi benim Fener ya. Ya yeter ya.
<laughs> Dört oyuncu. Ee, Ben kendi kendime anlatayım abi burada. Sen tatlıya devam et.
Tamam.
Ee, Fenerbahçe'de dört futbolcu cezalı duruma düştü.
Hmm.
Konya maçında olmayacaklar. Kim bunlar? Altay Bayındır kaleci, Tolga Arslan, Fenerbahçe'nin orta saha oyuncusu, Ozan Tufan ve Serdar Aziz.
Hmm.
Dört oyuncu da Konya'da yoklar. <laughs> Bir iki futbolcuda da arka delede çekme olur mu Konya maçına yakın? Bir <laughs>
Olur.
Onlar başlar artık Fenerbahçe için.
Olur, iyi geldi. Uğur'cum teşekkür ederim. Şunu versene şimdi. Millette almasın.
Vereyim hemen.
Çirkin gözüküyor. Vallahi kendime geldim.
Bakalım Fenerbahçe kadro çıkarmakta da zorlanıyor Konya karşısında.
Pastamız da sponsorumuzdan gelmişti.
Pasta kral ya.
Evet, onu da teşekkür edelim.
Pasta kral.
Şimdi Miha Zajc'la devam <laughs> ediyoruz abi. Miha Zajc'ın açıklaması var. Çok tepki aldı bu açıklama. Bizim açımızdan zorlu bir maçtı. Son ana kadar savaştık. Karakter koyduk. Son anda attığımız golle aldığımız bir puan önemli bir puan. Anlamlı bir puan.
Tabii.
Gelecekte de çalışmaya devam edeceğiz demiş Miha Zajc. Bu bahsettiği Denizlispor maçı.
Doğru söylemiş. Gerçekçi bir şey söylemiş.
Gerçekçiliği ne tarafta abi bu açıklamada?
Bir puan aldık. Çok sevinçliyiz diyor şimdi çünkü şimdi hani koskoca Fenerbahçe. Artık o koskoca Fenerbahçe değil bu. Yani şu şu Fenerbahçe o koskoca Fener değil. O Miha Zajc'ın Fener'i işte o. Bu da kendine göre doğru.
Gene iş tabii oyuncu kadrosunun değişmesine geliyor.
Çalışmaya devam edeceğiz.
Bu Antalya maçından sonra da benzer bir açıklama yapmıştı.
Ya bu çalışmaya devam edeceğiz de Avrupalıların, ecnebilerin önümüzdeki maçlara bakacağız.
Şeyi.
Aynısı bak. Çalışmalıyız, sakin olmalıyız ve çalışmaya devam etmeliyiz. Bu keep, yani keep going, tamam, bu keep going'le <laughs> önümüzdeki maçlara bakacağız, aynı şey abi. Yani bir Avrupalı Avrupalı keep going diyorsa bil ki önümüzdeki maçlara bakacağız demek o.
Onlar farklı türlü ifade ediyor.
Öyle anlamak lazım, öyle okumak lazım bu açıklamayı.
Tamam mı? Ondan sonra devam edeceksin. Ne yapacaksın lan zaten başka? Ya ne yapacağım başka yani? Yarın ben işe gitmiyorum diye. Bizi de çok üzdüler ama <laughs> sabah geldik dükkanı açtık.
<laughs> Dükkanın kapısına.
<laughs> Sabah geldik dükkanı açtık diyorlar ya. Ne yapacağım? Zaten mecbur idmana gideceğim. Ne yapacağım başka yani? Çalışmaya devam edecekmiş. Yani ki başka bir ihtimalim var değil mi? Önümüzdeki maçta yok bakma.
<laughs> Bir de bak.
Bir daha maça çıkmayacaksın sanki. Yani bu boş işler bu işler. Geç ya.
Hoca çift kalede yeleği verecek, giyeceksin, oynayacak. Başka ne yapacaksın?
Tabii canım yani.
Geçtik.
Hı.
Fenerbahçe teknik direktör arayışını devam ettiriyor. Başkan Ali Koç da yani Semih Özsoy da açıklamalarda bulundu.
Evet.
Temaslar hızlandı ama yani Emre Belözoğlu'yla devam etme durumu da gündemde. Yani sen bu sezon içinde bir hoca bekliyor musun abi?
Nereye kadar? Ben sakin olması gerektiğini düşünüyorum. Yani bu bugün yarın bir hoca bulunmasına ihtiyaç olmadığını düşünüyorum. Böyle düşünenler var. Hemen bir an evvel hoca bulunsun diyenler var. Onlara da saygı duyuyorum ama yanlış bir karar vereceğine biraz daha sakin olup iyice araştırıp, inceleyip, sık dokuyup ya ben kimi alırsan al önce kadroyu kuvvetlendirecek bir formül bulman gerektiğini düşünüyorum.
Değil mi? O da Financial Fair Play tabii devreye giriyor.
Yemişim financial fair play'si demen lazım abi.
Ben de <laughs> ceza ne gelirse
Yemişim. Ver babacığım bana. Ne kaç para ver. Hatırım kalır vermezsen diyeceksin hatta bir daha böyle. UEFA diyorsun. Lan UEFA. Ver ulan ceza. Ver kardeşim. Kaç para? İki sene mi? Git gel ben. iki de ben gelmiyorum.
<laughs> sen beni almadın, ben de ki gelmiyorum.
Sen. Sen iki gelmiyor. iki de ben gelmiyorum. Mesela. Federasyona diyeceksin limit kurulu. Eksi üç puan vermezseniz adam değilsiniz lan diyeceksin. Eksi üç puanla da lige başlayacaksın abi.
O zaman takım da kurmuş olacaksın.
Ama işte gövde gösterisiyle başlayacaksın.
Beklenen de buydu hep Başkan Ali Koç'tan. Hani bir transfer, iki transfer.
Yani ben olsam bu gideri yaparım. Şimdi bak bütün yani bir yerden bir çıkış bulman lazım.
Çünkü tıkandın.
Yani kurallara tam olarak uyarak bir şey yapamazsın. Yani anayasayı bir kere denemeden bir şey olmaz demen lazım yani. Yani demen lazım, bunu demen lazım.
Kiğılı Tatava'yı sundu.